Merhaba sevgili dostlarım. Antalya'dan hayırlı günler diliyorum. İki gündür bunlarla uğraşıyorum. Yaz geldi mi kışı, kış geldi mi yazı hazırlanıyoruz. Böyle yıllardır. İki gündür bunlarla uğraşıyorum. Cumartesi pazarından malzemelerini aldım. Tarhana yapmıştım sevgili dostlarım. Gelinim çok beğendi. Anneciğim bu nasıl böyle bir şey dedi. Böyle bir tarhana dedi, çok az görülmüş tadı lezzeti. Bir keyfe geldim artık bir daha yapayım dedim. Yoğuracağım bunu. Bu da arkadaşlarım sosum, acı sosum malzemelerini hazırladım. Kaynatacağım. Sizlerle görüştükten sonra ocağa koyacağım. Bunlar pestillerim. Bu seferkinde içinde üzüm var, şeftali var ve erik var. Bu şekilde dün kaynattım bunları. Kaynattım. Tepsilere döktüm. Allah izin verirse kışın sağlık afiyetle yeriz inşallah dostlarımızla. Gelinim çok beğeniyor. Çok güzel diyor anneciğim diyor. Hayırlı olur inşallah hepimize. Emek veriyoruz. Yazı kışa hazırlıyoruz. Kışı yaza hazırlıyoruz. Eh işte ömür böyle bitiyor. Böyle işte burada çalıştım. İki gündür çalışıyorum yani. Artık bunları yaptıktan sonra görevim bitecek. Tarhanamı mayalamaya bırakacağım. Soslarımı şişelerime koyacağım. İleride göstertirim sizlere. Sizler nasılsınız dostlarım, arkadaşlarım? Bizden durumlar bu. Yoruluyorsak da, yoruluyorsak da tadını e, çıkartıyoruz. Güzel, mutluyuz. Keyfimiz yerinde çok şükür. İyi gidiyor her şey. İyi gidiyor her şey. Yolunda gidiyor. Sağlığımız yerinde, sıhhatimiz yerinde çok şükür. Çok şükür. Sizlere de sevgiler, saygılar diliyorum. İnşallah sizler de iyisinizdir. Bizlerden bu kadar. Dün pazara gittik. Bol bol alışveriş yaptık.
İyi, buralarda pazar fena değil. Çok pahalı olmasa da çok da ucuz değil tabii her yerdeki gibi. Ama iyi. Alım gücü olabilecek insanlara yeterince var. Gerçi her yer aynı. Çok şükür idare ediyoruz. Durumlar böyle arkadaşlarım, dostlarım. Antalya'dan sevgiler, selamlar. Hepinizi seviyorum, öpüyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.